Arkadaşlar, sınavda U dönüş alanımız var. Ee, ilk önce sol sinyalinizi, yani sola dönüş yapacağınız için sol sinyali veriyorsunuz. Daha sonrasında önün arka trafiğin müsait olduğunu gözlüyorsunuz. Daha sonra hızınızı azaltarak kontrollü bir şekilde dönüşünüzü gerçekleştiriyorsunuz.
Ben yanlış mı?
Daha sonrasında devam ediyorsunuz. Hız kontrolü önemli. İkinci vitesle e, yarım debriyajla da dönebilirsiniz. Ama e, eğer ikinci vites hızlı geliyorsa orada yavaşlayıp birinci vitesinizle de alıp kontrollü bir şekilde dönüşünüzü sağlayabiliyorsunuz. Ama U dönüşünde en önemli şey yol trafiğinin kontrol edilmesi ve en önemlisi dönüş yapmadan önce dönüş haberinin verilmesi. Hangi yöne dönüyorsanız, biz burada sola dönüş yapıyoruz. Sol sinyali veriyoruz ve yol kontrolü yaptıktan sonra sıra hız kontrolüne geliyor. Hız kontrolünüzü de yapıp dönüşünüzü sağlayabilirsiniz.